Ne haber arkadaşlar? Artık özlediniz mi? Ultra Toilet Roleplay 2. bölüm. Yeah. Tamam. Ben direkt şuradan bir tane karakter seçeyim. Ne olsam, ne olsam. Upgraded örümcek kameraman mı olsam? Hayır. Bu. Şu büyük kamera var. Şuradaki var büyük kamera. Ben videoda olmadığımda bazen oynamıştım. Arkadaşlar. İsterseniz şey de yapabilirim. Neydi? Karakterime, Roblox karakterime şey de yapabilirim. Türk şapkası takabilirim. Diğer videoda göreceğiz o Türk şapkasını. Takacağım çünkü. Lan o. Lan. Lan ne oluyor? Şu an hiç kimse yok. Tek ben varım, tek. Ben başka bir karakter olmak istiyorum. Ama size Titan kameramanın kopyasını göstereyim. Titan kameramanın minik formu var. Minik Titan. Bence bu güzel. Evet, bunu bakalım. Aa! Lan nerede? Böyle bir hızlı koşalım. Lan o ne lan? Skibidi tuvaletteki G-Man var. Ama upgrade versiyonu. Lan bir an korktum, ne oluyor dedim. Lan ben kim kapattı kapıyı? Ben açık bırakmıştım bu kapıyı. Şaka arkadaşlar, yalan söyledim, ben kapalı bırakmıştım. Yani yandan çık. Lan. Heh. Lan. Ay. Ben önceki videoda burayı göstermiş miydim? Bakayım. Aa, bir tane kamera gitmiş. Ne lan? O ne? Ne yaptım? Bilmiyorum. Aa, ben kulaklık takmışım. Çıkart.
Ben ne yaptım? Ya bir şeyler oluyor ben. Ne oluyor? Ben de izleyeceğim. Ben de film izleyeceğim. Ben galiba bu kameraman, benim şu an benim kameraman var. Oo! Dövüş filmi izliyoruz. Hayırlı olsun. Biz de şu titanlardan bir olalım. Olamadık. Titanlardan bir tane olalım. Lan bana ödül falan verdi lan. Oyun bana ödül verdi. Lan burada bir bacon var. Allah seni ne yapmasın. Ya TV Human oldum. Abone olup like atmayı unutmayın. Ya hayır. Ya TV Human oldum lan. Sevmiyorum ben TV Human olmayı. Bunu sen istediğin. Suya aven. Ay. Allah ben bunlardan birazcık parazitlenme var. Evet, şarkı açtım, gidiyorum. Çok kastı, dur. Lan. Lan. Ya ben bu şarkıyı seviyorum ama bağırmak zorundayım çünkü sesi çok yükselttim. Dur kız. Kız. Lan. Benim tuşlar birazcık çalışmamalı. Lan. İçeride. Lan bu ne lan? Burada. Aa. Burada da. Aa, ben bunu biliyorum. Ben bunu biliyorum. Şey, ölüyordu bu. Bileyim, adamı tuvalet tarafından ölüyordu. Lan bu kim? ATV Man geldi buraya. <laughs> Bu tipe bir bakın. Roblox'ta böyle bir şey görürseniz. Ya ben Roblox'ta böyle bir şey görsem şaşırırım. Çok seviyorum. Din.
Dedim. Abone olup like atar mısınız? Bak lütfen, 5 abonemiz var bizim. Arkadaşlar lütfen abone olun. Like. Kaç abonemiz olduğunu söyleyeyim mi size? 5. Ya hayat zor ya. Hayatımda en büyük hayal kırıklığına nasıl uğradım biliyor musunuz? Siz abone olmadınız kanala. Ya lütfen abone olun. Yoksa bunun 3. bölümünü çekeceğim. Abone olmazsanız ne olacak? Ben 3. bölümünü çekerim. Evet. Bu tiple size bay bay diyeceğim. Bay bay arkadaşlar.